Anne! Sobayı yakıyorum, hadi gel.
Geliyorum, geliyorum.
Ben akşam biraz geç kalacağım.
Olsun. Dolmuşu kaçırma da.
Kızım sen gene de geç kalma. Aynen, ben geç kaldım. Size afiyet olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi hadi gidelim artık.
Hadi. Yolcusu olmayan dolmuş mu olur ya? Seneye emekli olurum arkadaşlar. Herkes başının çaresine baksın. Benden bu kadar.
Ben yok. Balığa mı
Geldim. Bu ne ya kardeşim ya? Sabahın köründe güvercin besliyor adam. Bize aç ediyor burada ya. Of. Mehmet oğlum. Senin de haberin olsun. Seneye emekli oluyorum. Son primimi ödedim.
Hayırlısı olsun abi.
Akşam ne yaptın?
Hiç.
Nasıl hiç? Eve geldim, evde yoktun.
İşim var.
Ulan artık kendine bir telefon al be. Kaç yaşına geldin? Anladık, insan içine çıkmak istemiyorsun da. Başına bir şey gelse insanların senden nasıl haberi olacak?
Başıma bir şey gelse telefon mu engelleyecek? Hem olan olacaksa haber vermem neyi değiştirecek?
Bok var bu kadar kitap okuyorsun.
Bok vardı o kadar güvercini kümese tıkıyorsun.
Benimkiler en azından uçup takla atıyor.
Kitaplarında insanları uçurma gibi huyları var. Hem insanlardan uzaklaşınca takla atmana da gerek kalmıyor.
Onu bunu bırak da nasıl olacak?
Ne nasıl olur?
Ulan bu dolmuşu bırakırsa nasıl olacak?
Bilmiyorum. Akşam erken gel ha.
Ya beklesin.
Kolay gelsin beyler.
Hoş geldin Ali.
Bu telefon da eskidi, yeni bir telefon almak lazım.
Ya yeni telefona o kadar para vereceğine git bir halka arzı borsa onlara bak.
Borsadan da para kazanıp kazanamayacağım belli değil ki.
Yeni telefon aldığın zaman da o telefon seni mutlu edeceği belli değil.
En azından satarım, parası cebimde durur.
Ya borsa morsa boş bence ya.
Ama o da var.
En güzeli altın, altına basacaksın parayı. En güzel paran orada değerlenir.
O da doğru aslında, iyi diyorsun, doğru.
Onu bunu bırakın da yeni düşürdüm, ne diyorsunuz?
Oğlum senin bu kızı düşürmen için buranın en güzel yerinden bir ev, bir de altına en kıyağından araba çekmen lazım.
O yüzden borsaya bakıyoruz.
Evet, borsayla olacak iş değil.
Bakacağız artık.
Bir dakika.
Daha pratik, daha ekonomik. Hastası yok, ustası yok, izni yok, sigortası yok. Yani çalışsın yani 13 yılın yaptığını bir makine rahatlıkla yapabiliyor. Yani bu kafadayım.
Ali, Mehmet'i aradın mı?
Birazdan gelir abi.
Oldu dayım benim, hadi.
Nerede kaldın?
Güvercinlere yem aldım.
Maaşının yarısını bu güvercinleri beslemek için harcıyorsun.
Ne yapayım? Aç mı kalsın hayvanlar? Hem sen demez misin doğal yaşamlarını ellerinden alıyoruz diye. Ben de bunların karşılığında karınlarını doyuruyorum.
Bak işine gelince kitaplara kanıt takmayı nasıl da beceriyorsun.
Uçuşu hatırlamak önemli.
Firavun kemiklerini sızlatmayalım o zaman.
Furu?
Merhaba Ali.
Hocam hoş geldiniz. Hocam.
Gelirken kahvenin orada sana bakındım. Mehmet beni görünce o buralara uğramaz dedi. Ben de gelmişken seni görmeden gitmek istemedim.
Var olun hocam, hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun hocam. Anne! Çay koy! Hocam.
Nasıl gidiyor marangozluk? Hala kendi yalnızlığında mı geziniyorsun?
Kalabalığa karışmıyorum diyelim hocam.
Ya babanı kaybedeli ne kadar oldu? Bu içine kapanmanın bir dibi var mı Ali? Hani varsa da bunu deneyimlemek için yaptıkların seni içinden çıkılmayacak bir sürece sürükleyecek gibi duruyor.
Şimdilik seyretmenin nesi yanlış hocam? Hem iyiyi kötüyü seyretmek, her şeyi herkesi uzaktan seyretmenin nesi yanlış?
Temaşayla devam ediyorum diyorsun yani.
Bir beklentim yok diyelim hocam. Yani...
Hoş geldin Osman Hoca.
Hoş bulduk ablam.
Tamam canım, böyle ver, sağ olasın. Yani hocam insanlara bir bakın. Yani izlenildiklerini, fark edildiklerini anda nasıl da değişiyorlar.
İyi de insan kolektif bir varlık değil mi?
Hocam sizin kolektif dediğiniz şey bu çağın insanlarında görünme ve üstünlük kurma kaygısından başka bir şey değil ki.
Tamam anlıyorum da bu tekillikle yaşama ne katacaksın hiç düşünemiyorum.
Yaşamın içindeki karakter biraz da olsa kendine yetmeyi başaramaz mı? Kıyas olmadan, yarışmadan, koşmadan, düşmanlaşmadan yaşamayı başaramaz mı? Ya varlığımızın ispatı illa bir sonuçlara dayatılmak zorunda mı? Nedenler her zaman sonuçlardan önce gelmek zorunda hocam. Nedenlerimiz başkalarının dayattığı sonuçlar üzerine yaratılıyor. Bu sadece ben olduğum için demek çok mu zor? Ben öyle düşünüyorum hocam. Yok hocam, buyurun, afiyet olsun size. Çayınızı soğutmayın.
Geçen geldiğimde kahvedekilerin ısrarına dayanamayıp oturdum. Siyasetten konu açılınca bana sormak istemişler. Bu kahveci Yaşar, 5000 yıldır bu topraklarda biz yaşıyoruz deyince dayanamadım. Yanlışlık olmasın. Bu topraklarda 5000 yıldır kimler geldi, kimler geçti diyiverdim. Tabi bunu deyince Yaşar, hocam bırakmadın gitti şu anarşist söylemleri dedi. Tabi onda köyün adı Rumca. Yaşar senin köyünün adı ne dedim ona. Cevap veremedi. 5000 yıldır insanlar bu topraklarda yaşıyorlar. Bak köylerin adı hala Rumca. Benim köyümün adı Argalia, Şümerya. Burası Meserya. Demek ki 5000 yıldır kimler gelmiş, kimler geçmiş bu topraklardan değil mi?
Evet. Ne? Sonra ne oldu?
Sonra ne olsun işte. Yaşar önüme koyduğu çaydan iki yudum almadan aldı gitti. Kahvedekiler de hocam milletin kafasını bulandırıyorsun deyip kahveyi terk ettiler.
Hocam karanlığa sormuşlar. Kendini nasıl anlatırsın diye. Karanlık önce bir şaşırmış. Sonra aydınlığı yaratmış. Çünkü beni en iyi öteki anlatır demiş. Ben artık insanlara iyi kötü diye bakmayı bıraktım hocam. Çünkü iyi tarafından bakmak aydınlığa olan inancımı arttırıyor. Bir çay daha koyayım mı hocam?
Benim yolum uzun. Gitmem gerek.
Çay içiyorduk hocam.
Yok, teşekkür ederim, sağ olasın. Şöyle yolun düştüğünde kitapçıya uğra. Sohbete orada devam ederiz, tamam mı?
Baş üstüne hocam, sağ olun.
Hadi iyi akşamlar.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık hocam. İyi ki geldiniz.
İyi akşamlar.
Sağ olun hocam. Görüşmek üzere.
Ali oğlum ne yapıyorsun? Oğlum bırak şu sandalyeyi artık. Sanırsın sandalye öldürdü babanı. Ömrü bitti yavrum. Elvan da bu akşam gelmeyecekmiş. Arkadaşlarıyla sınav varmış, ders çalışacakmışlar.
Olsun.
Ben yemeğimi yedim, seninkisini de ısıttım.
Olsun.
Kalk oğlum hadi kalk. Kalk yemeğini ye, soğumasın.
Artık tekil yaşanmıyor yalnızlıklar. Kalabalığa karışmadan yalnızlığını bulamıyorsun. İlgi, sorumluluk, saygı ve bilgiden uzak bir çağda ne yapabilir ki insan? Değiştiremediğim gerçeklerimin kendi gerçekliğime dönüşmesine müsaade edemem. İyi şeylerin sorgulanmadığı bir dünya var. Nerede olduğunu biliyorum. Tanımlamaya çalıştığımız her ne varsa kendi sınırımızda bekletiyoruz. Olması için varlığımızı şart kıldığımız yaşamı işgal ediyoruz. Oysa sahip olmanın değil, ait olmanın verdiği huzuru bulmak da tek istediğimiz. Olmayacak böyle. Olsun isterdim. Olmadı.
Olmadı. Eski kitap var mıdır hocam?
Eski kitaplarım yok ama hatırası olan kitaplar var. Gel bakalım Ali.
Eyvallah hocam, sağ olun.
Hoş geldin.
Hoş buldum hocam, sağ olun.
Gel otur.
Eyvallah hocam. Hocam sizin buraya gelince ben huzur buluyorum ya. Çok güzel bir yer.
Köyden daha mı huzurlu?
<laughs> Yarışır hocam.
Hayırdır bu saatte hangi rüzgar attı seni buraya? İş yok mu?
Artık yok hocam.
Hayrola?
İşi bıraktım hocam. Vakti gelmişti artık.
Ne yapacaksın şimdi?
Hocam her sabah yorgun ve uykusuz geldiğim bu şehirden bıktım artık. Artık köyüme dönmek istiyorum.
İyi de oğlum nasıl geçineceksin? Ne yapacaksın?
Hocam sizin ihtiyaç dediğiniz şeyler bu insanların cübbelerine gizlediği hazlar değil midir? Benim bir ihtiyacım yok ki. Köyüme dönüyorum. Orada yaşayacağım.
Haklısın. Şairin de dediği gibi bazı şeylere maruz kalmadan öğrenilmiyor. Peki bu yalnızlıkla başa çıkabilecek misin?
Yani hocam çok yalnız kalacağımı düşünmüyorum. İnekler var, arılar var. Hem <laughs> üst komşumuz gökyüzü. Ne kadar yalnız kalabilirim ki?
Çiçekler, böcekler, ağaçlar.
Her şey var hocam, evet.
Evet. Güzel.
Siz de gelin hocam.
Geleceğim, geleceğim. Yakında gelirim.
<laughs> Yok yok, burası güzel hocam. Neyse hocam. Ben çok dolmuşu bekletmeyeyim. Zaten dolmuşu da işi bırakmaya çok meyilli. Ben müsaadenizi isteyeyim.
Öyle mi? Tamam, müsaade senin.
Sağ olun hocam. Hocam. Eyvallah hocam. Sağ olun.
Yolun aydınlık olsun. Mehmet'e çok selam söyle.
Eyvallah hocam. Baş üstüne. Sağ olun.
Hadi gene beklerim, tamam.
Sağ olun hocam. Görüşmek üzere.
Ali.
Efendim hocam.
Umut varlıktan değerlidir, unutma.
Eyvallah hocam. Sağ olun. Görüşmek üzere. Nefes al biraz, nefes.
Neredesin lan sen? Lan iş yerine gittim, işten ayrılmışsın.
Bıyık yakışmış.
Bırak şimdi bıyığı. Adama da bir sürü hakaret etmişsin.
Öyle olması gerekiyordu.
Ne yapacaksın şimdi?
Eve geçeceğiz.
Onu demiyorum lan. Ne iş yapacaksın?
Köyde iş çok. Ne bileyim. Toprağı eker, ineklere falan bakarım. Yapacak bir şey buluruz.
Para nasıl kazanacaksın?
İnekler maaş istemiyor. Hem bir de konuşurum onlarla, ek mesai falan da yaparız, hallederiz biz.
Sen var ya iyice tuhaf bir adam oldun.
Sen ne yaptın? Mobilet falan alıyordun.
Aldım. 12 ay taksitle.
Ha.
Zaten dolmuşçu da bırakıyor. Bundan sonra tek başıma gider gelirim.
Aha. Nuri abi seni duydu herhalde. Gel.
Ali, oğlum bu Elvan arkadaşlarıyla şehirde ev tutmuş. Okul bitene kadar orada kalacakmış.
Olsun. Olsun.
Ay nasıl olsun oğlum? Bu devirde kız çocuğu şehirde tek başına olur mu?
Olsun anne olsun.
Oğlum dünyanın bin bir türlü hali var. Bak ben konuştum onunla. Bir de sen konuş bakalım ne olur.
Alo, geldiniz mi? Tamam, ben bir abimle konuşup geliyorum. Bekleyin. Abi, burası artık benim için bir şey ifade etmiyor. Hem okulum için de daha iyi olacak. Burada telefon bile doğru dürüst çekmiyor. İnternette sen o da yok. Doğru düzgün bir televizyonumuz bile yok. Her sabah okula çamurlu ayakkabılarımla gitmekten utanıyorum. Kıyafetlerimdeki rutubet kokusuna artık katlanamıyorum. Güzel bir kıyafet giysem ter kokmadan okula gidemiyorum. Geceleri de çok soğuk oluyor. Sobanın iz kokusu, alttan gelen tezek kokusu, yastığımın yanında yürüyen örümcek, başımızdan eksik olmayan sinekler. Okuldan arkadaşlarla bir apartman dairesinde ev tuttuk. 3 arkadaş kalacağız. Part-time bir fast foodçuda iş de buldum. Bir şekilde hayatta kalmanın yolunu bulacağım. Hafta sonları gelirim.
Olsun. Nasıl istiyorsan öyle olsun.
Ben gidiyorum abi.
Yataktan kalkma, metro, 8 saat çalışma, yemek, uyku, aynı uyum içinde pazartesi, salı, çarşamba. Aynı kolaylıkla izlenir bu yol. Ama bir gün neden diye sorar insan. Ve her şey bu şaşkınlık kokan bıkkınlık içinde başlar. Bıkkınlık. Mekanik bir hayatın eylemleri sonunda ortaya çıkar. Ama aynı zamanda bilinci harekete geçirir. Onu uyandırır ve geri kalan şeylere yol açar. Bundan sonra bilinçsiz olarak ya mekaniğe katılır ya da mutlak uyanış olur. Uyanışın ardından da sonuç gelir zamanla. İntihar ya da iyileşme. Tek başına ele alınınca bıkkınlıkta tiksindirici bir şey vardır. Çünkü her şey bilinçle başlar. Her şey onunla bir değer taşır. Basitçe kaygı her şeyin başlangıcındadır.
Tatmadım, zevk kalmadı dünyada. Abi. Gidiyorum ben. Okul mokul bahane ey. Köyde yaşanır mı ya? Allah aşkına köyde yaşanır mı? Sen sıkılmıyor musun? Ha? Taktın kafaya bir sandalye sandalye. Bırak şu sandalyeyi ya. <laughs>
Oğlum sen bu tekillikle yaşayamazsın. Yok doğaya çıkacakmış, köye çıkacakmış, ağaçlar varmış, böcekler varmış. Gökyüzü neymiş? Komşummuş. <laughs> Ne komşusu lan? Lan sen 2 günde ölürsün lan. Ölürsün.
Ne tuhaf adamsın lan sen. Telefon bile kullanmıyorsun. Kimlere dost demişiz be. Sıkıldım senden de o şoförden de. Git köyde ne yaparsan yap. İnekle uğraş, böcekle uğraş, arılarla uğraş. Yeni motor aldım. Bineceğim üstüne. Basacağım gazına, basacağım gazına. <laughs> Ne bok yersen ye.
Olsun. Olsun olsun. Her şeye olsun. Yemek yok olsun. Odun bitti olsun. Kömür bitti olsun. İneklerin altı temizlenecek olsun. Sobayı yak olsun. Elvan şehire inecek olsun. Olsun olsun olsun. Her şeye olsun. Her şeye olsun. Her şeye olsun. Her şeye olsun.
Bu kadar olsun diyor muyum ya?
Baba ne yapıyorsun soğukta? Hadi gel. Baba! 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 Baba!